Mehmet abi, Mehmet abi liderimiz patladı.
Gelin çocuklar. Size lider yapmayı öğreteyim.
Abi eline sağlık, müthiş olmuş.
Önce bu teli bir açıyorsun.
Afiyet olsun ya.
<laughs> Her şeyden önce şu teli aç. Hah. Gel lan.
Fındık Kooperatifinden aldım kamışı. Nasıl abi?
Birazcık yaş. Kuruları oluyor bunun daha iyi.
Sigara olmayan var mı?
Onu, onu, onu iyi, iyi hatırlattın.
Benim yok abi.
Hı.
Yok, her yerde var.
Bakayım sen ne lider kullanıyorsun?
Varmış abi, ağzına ver.
Abi zengin. <laughs> Para para öyle bir şey.
Yok abi, onu da Adana'dan aldım.
Ben abi şunu yak, bitmesin.
Oo, o ne ya öyle?
Uzun parlament.
Uzun bir de kalın galiba <laughs> aynı zamanda.
Aynen. Hem uzun hem.
Sadece uzatmakla kalmamışlar. <laughs>
Öldüğümde arkamdan bahsedebileceğiniz çok şey var Emre.
Var abi.
Beni an- anabileceğiniz çok şey var. Ama bir Köksal abi öyle mi? Bak bak, Deniz Çakmağı da var adam.
Adam tam bir marin ya. <laughs> Köksal marin.
Köksal abi marjinal bir abimiz.
Şimdi bundan iki tane yapacağım. Birini anlatmadım. Bari ikincisini anlatayım. Çok deniyor bir bağ. Direkt bağladım lan. Heh, şansıma da oldu. Olmasaydı bir daha yapacaktım.
Bu son kahveyi daha bundan.
Şöyle
Başka yok mu?
Yeni pakete geçeceğiz. Yok var. Ama yeni.
liderle ipi üst üste getirdik.
Kumar diyorsun yani.
Aynen.
Liderimizi aldık. Diğer tarafta ipi yaptım çünkü. Bunu alıyorsunuz. Aynı kasa düğümü atar gibi içinden geçiriyorsunuz. Çünkü az önce Sakarya'dan gelen bir arkadaşım var. Beceremedi. Her gün elleri tuzlu fıstık ayıklamaktan.
Abi biz yüzlük misinayla yapıyoruz.
Siz yayına atıyorsunuz tabii.
Tabii.
Tabii. Böyle çekiyorsunuz. Hiçbir şey yok. İpi tut. Heh. Aha. Koptu lan.
<laughs>
Ya dişimle sıkıyorum ya.
Kesin dişinle sıktığın için kopmuştur.
Tabii Timuçin enişte gibi. Hı. Teoman Teoman pardon. Ha, iki yandan çektik mi düğüm hazır. Siz tabii düğümü bu videodan öğrenmeyin. <laughs> Çünkü, çünkü biri bana düğümü bu şekilde <laughs> öğretse ben söverdim büyük ihtimalle. <laughs> Hiçbir şey anlayamadık diye mi?
Abi biz seyirciler olarak içimizden bir şeyler geçiriyoruz.
Şöyle bir şeylerin içinden bir şey geçirdi deyip. Dur kamerada şimdi sigara basmayalım, o kadar eşyamız var. Birazcık <laughs> millet diyecek ki niye alıyorsunuz? <laughs> Kullanmıyorsunuz da. Bak Sunline makasım var mesela. Sırf bu işler için aldım.
Sunline.
Tabii Sunline makas. Bu da Daiichi Seiko tırnak makası. Özellikle baş parmakta inanılmaz etkili.
Ama güzel kes kesmiyor.
Harbiden. Allah'ım sen.
<laughs>
<laughs> Gerçekten Daichi Seiko tırnak makası.
Ama güzel kesmiyor.
<laughs>
Vallahi var bak.
Ver lan. Japonlara buradan sesleniyoruz. Bakalım. Bak.
Sakaryalılara malzeme satmayın.
Bak. Ya ya. <laughs> Şuradan bir fazlalık var. Aa, kesmedi lan.
İmkansız abi. Kesmezse parasını veriyorlar.
Dur lan. Kesmiyor lan. Aa, kırdı bıraktı. Heh heh. Çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> İşte elin işte gözün şeyde olunca böyle oluyor.
Sen de ya.
Lan şurada ciğerime gitmiyor, boşa gidiyor. Zoruma gidiyor sonra. Nerede bir liderin diğer tarafı?
Abi küçük çocuklara kötü örnek oluyorsunuz yalnız.
Ya bu kadar böyle ne kaç karış lan bu lider? Ver. Kamerada gözükecek şekilde. Şöyle bir, şöyle iki, gözüme duman kaçtı. Şöyle üç falan. Ya şöyle yeter işte ya.
Bir ölçü birimi yok mu bunun Mehmet Bey?
kırk santim.
Ucu dahil değil mi içine?
Kafası hariç. O fırdöndülü kısım hariç. Ver. Fırdöndü ver. Şu kahvemizden de bir yudum alalım da.
Abi fırdöndüyü de tuhafiyeden aldım ama markasını
Var ya, kedi otur, kedi oturdu balık yiyor.
Öğren bayan daha iyi oluyor. <laughs>
markasını söylemediler abi.
Aa, bu, bu şey. Bu güzel. İyisinden. Bak işte zenginin hali başka oluyor ya adam. Daichi Seiko. Daichi iyi alıştım ona. Decoy Light Game. Adam bu parayı kuru yemişten kazanıyor. İnanılır gibi değil ya. Fıstık satarak. Sonra da alkoliklere laf ediyor. Parayı biracılardan alıyor.
Abi içmeyin.
İçmeyin.
İçmeyin abi.
İçmesinler de fıstık alamazlarsa ne olacak?
Ben helal gıda satıyorum arkadaşım. <laughs> İstediği gibi tüketsin. Beni ilgilendirmiyor.
Adam içmezse almaz ki kuru yemişi.
Niye? Ben yiyorum içmeden.
Sen bütün gün yüz yüze baktığın için canın çekiyor.
Severek tüketiyoruz. Her zaman taze.
Evet. Enes Beylik Serdivan'da gidin. Seyfi kuru yemiş.
Bedava falan değil bu arada.
Laf oraya getireceğim. Nasıl abi?
Ama ben
Selamüsü. Çağan'ın selamı var. Mikro kancadan. <laughs> Al patlattığın klips bu. Kamışımız da şöyle Major Craft.
Major Craft mı?
Aa, sen kendi liderini mi patlattın? Ben hocaya bağlıyorsun zannettim.
Sen sen neden hakaret ediyorsun?
Dur şunu kameraya göstereyim. Vay kardeşim. Bundan Türkiye'de kaç tane var lan zaten?
Ben görmedim. Varsa da
Varsa da yoktur. <laughs> Aa, buraya isim yazmamışlar lan.
yoktur yani.
Burada sadece Shimano yazıyor ama şurada da bakın Ne yazıyor? Yani, hmm, karbon monokok bilmem ne yazıyor. Bu Soare X R kamış. Sevgili arkadaşlar. Allah, ayağa kalkalım. Kamış gibi kamış. Harbiden. Monokok gövde. Işığımızı açalım. Makinede X R. Bildiğin X R. Ha, burada X-Guide yazıyor. Hiçbir yerine X R yazmamışlar lan.
Şu şey kısmında yazıyor mu?
Ha, burada neler yazıyor?
Spiral X, Hyper.
sıfır dört sekiz yazıyor. bir nokta bir üç libre arası yazıyor. Üzerindeki karbon sarımından bahsetmiş. Aa, buldum. Sen hele hele ya. Para böyle bir şey.
Ee, Black Swan'den daha ucuz bir kamış bu arada bu. Yarı fiyatı neredeyse.
Yok yok yok, öyle bir şey yok. Alın siz Black Swan alın. Ah. Bu T bin yüz G değil. Bak üzülürsünüz sonra. Şurada benim bir tepsi vardı. Dürbün. Heh. Ana zam gelmiş lan buna. <laughs> Bir de şerefsizler zamı öyle bir yapmış ki <laughs> matematik formülü koymuşlar oraya evde. Baya <laughs> bir liraymış, tamam mı? Hani lan demişler bir lirayı kazıyorlar ya buna lazerliye ya bir daha.
Bir artı bir mi yapmışlar?
bir artı bir <laughs> yapmışlar. Eşittir iki lira demişler. <laughs> Şuna bak ya.
Ama bak bir yandan da eğitim öğretim var bak.
Tabii tabii. bir lira demeyelim. Hani <laughs> bir artı bir lira.
Bence elli kuruş atmasınlar diye yapmışlardır onu abi.
Ya çok doğru söyledim şimdi.
dört tane elli kuruş atsa
iki lirayla çalışır ama dört elli de atmayın. Hani sekiz yirmi beş atmayın. <laughs> Matematiğim de vardır.
matematiğin çok iyi abi.
<laughs> Tekkeye geldik şimdi. Kahvemizi koyalım.
Sigara içtim ya.
Şurada az önce fakir silikonu takıyorduk. Kendo. <laughs> Ama balık aldı, yalan olmasın. Bu arkadaş turuncusuyla hala alıyor.
Sarı.
Turuncu değil mi lan o?
Ben sarı kullanıyorum.
İyi, balçağa girmiş. Hemen hemen bu sansasyonel havluma siliyorum.
Olay oldu, viral oldu sosyal medyada.
O, o viral olan havlumuz. Yani Gamakatsu bu kadar reklam yapamamıştır. Bak çok samimi söylüyorum. Sonra buraya geliyoruz. Bu değil de ben sarı isome istiyorum ya.
Heh. Sarı olsun, iki lira fazla olsun. Bu arada şunu da belirteyim. Markasını belirtmeyeyim de. Hani ben söylemeyeyim bunun markasını. Üzerinde kapağında yazıyor. Sızdırıyor arkadaşlar. Bir süre sonra sızdırıyor. İki sene oldu. İki sene sonra sızdırdı. Ona da öyle dipnot geçeyim.
Ekogear kullanın.
Yani adamlar onu yapıyor demek ki. Bir şey var ki o paraları istiyorlar. Yani ucuza yapmasını onlar da bilir. Yapıyor ki o fiyata satılıyor ki bir şeyi var. Ya ham maddesi kaliteli ya işçiliği kaliteli. Sarı isomeyi çıkartalım. Hatta şöyle bir şov yapalım. Sarı isomeyi aldık. Sarı isomenin sapı. Tık tık kesiyoruz. Sapının şuralarını kesiyoruz. Böyle kaldı. Birazcık daha buraları pürüz, pürüzsüzleştireceğim. Çok değişik bir şey yapacağım şimdi. Olursa eğer. Buradan bir kuyruk yapıyoruz buna. İnce ince. Olur. Sarı isomenin sapı. Geliyoruz. Şöyle iyi ya. Ah, uf, ok gibi oldu. Hırsız takmıyoruz. Çünkü avcı silikon olduğu için kıraçalar hemen yapışıyor hırsız takarsanız. Şu an azmanlar var. Azmanları yakalamak istiyorsanız kıraçalardan sıyrılmanız lazım. Yani hırsız takmayacağınız. Silikon sarfiyatınız artacak, evet. Ama onun önüne böyle geçersiniz. Yapıştırdık ileriye. Şu ışığımızı açalım. Heh. İyice dipletiyoruz. Yani balık oradan geliyor. Takımım Jackson Oceangate, e, J O G altı yüz on L K S T Aji. yetmiş yedi gram ağırlığında. Makinamız Daiwa Luvias Gomexus e, Handle. Bunun adı ne ya handle? Ne de elcik dersiniz. Burada standi var. Gomexus. Bu çok on numara bir modifiye oldu bu arada. Gerçekten gerekliymiş. Kutu açılış videolarında görürsünüz. Bunu adamlar kürek gibi yapmış kocaman. Ne kadar zarif, ne kadar kibar oldu bir anda.
Abi çok büyük bir şey geliyor. Felaket. Oha.
U. Lan. İskorpit.
<laughs> Bırak gerilim verme abi. <laughs>
Ya ama felaket geldi ha. Çok derin bir
Tamam.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Keyif yaptıysan hiç sıkıntı yok abi.
Dipte ufak ufak oynatacağız.
Abi maşallah maşallah abi.
Yalnız var ya felaket girmiş ha.
O salınacak boyu abi onu.
Yo şey salacağım da şunu bir, bir fotoğraf çekeyim ya Fatih'e atayım.
Ben yardım ederim. Maşayı ver.
O ne lan öyle?
Karşıdan geçiyor işte.
Yok da ne ya? Olayı ne onun? Sürat teknesi mi o?
Yo, motorun sesi öyle, ne yapsın? Fakir motoru. Ne yapsın? Zor gidiyor, tam yol gidiyor. <laughs> Zor gidiyor. Al lan artık. Bu arada ipten hiç memnun kalmadım. Duel'in ne ipi? Duel Pro.
Abi.
Yo, o iyisi. Duel Armored F'i diyorsun sen. O iyisi. O güzel ipmiş. Bu kötüsü. Duel'in dümdüz ipi. Sarı kırmızı bir kutusu var. Baya böyle G S Store'da satılan bir sarı kırmızıdan bahsediyorum. Öyle bir sarı kırmızı. Almayın. Leş gibi bir ip. Şey ip ya, ipin böyle bir ipeksi yanı olur ya. O yok. Bildiğin füzyon ip gibi ya, plastik. Resmen plastik bir ip.
Abi bu konuda şunu aldık ya beraber. Sunline gibi hiçbirisi olmadı abi.
Sunline. Sunline'ı kime aldırdıysam bir memnun kaldı zaten. Farkı var adamların. Sunline olsun. Ee, Momoi'den çok memnun kalan var.
Tabii benim tatlı su makinesinde de Momoi var. O da çok başarılı.
Ha, o da güzel. Başka ne söylenebilir? Varivas. Varivas ip kullanmadım. Florokarbonlu kullandım. Ajing Master'ın pek sevmedim. Hafızalı, hafızasız mı deniyor? Ya böyle yani hemen buruşuyor biliyor musun? Harbiden bak çantada duruyor. Hiç memnun kalmadım. Buruş buruş oluyor ip bir anda. Çek, çekip bıraktım mı böyle akordeon gibi oluyor. Powerline aldık otuz liraya daha iyi çıktı. Vallahi şaşırdım yani. Biri iki yüz lira, biri otuz lira. Yani öbürü mono, biri <laughs> florokarbon eyvallah ama ya zaten sıfır sekiz alıyorsun. Florokarbon olmasa da olur. O konuda herkesle kapışırım. O konuda çomarım. İnce aldıktan sonra florokarbon olmasa da olur.
Anahtarı vermedin değil mi geri? Niye veriyorsun oğlum? Opel'e bırakırdık ona. <laughs>
Bir bak da vardı abi.
<clears throat> Duş alıyor musun?
Hayır.
Aynı şekilde bende de kes.
Neredeydi abi?
Ee, arkada montum var benim, arka koltukta. Lacivert. Onun cebinde.
Oğlum balık var diye kamera açtık.
Ha, başka bir şey anlayacaklarsa işte güzel.
<laughs> Yok yok o kadar.
Heh, oh, oh yeah. Bak böyle saldıra saldıra geliyor. Bir çıkıyor. Kraça.
Çok da kraçaya benzemiyor ama.
Ama pek kraça gibi değil ha. Bayağı. Ulan, şş, gel lan buraya. Hadi. Ah, gel buraya. Balığımız böyle. Meşhur kovaya koyduk. Motorumuz da çalışıyor. Balıkları da çektik. Burada olaya sebebiyet vermeden bir çözelim şurayı. Heh. Yemi tekrardan gösteriyorum. İsome'nin, sarı isome'nin sapı. Mafsallı iki gram. Ucunda aa, kanca neydi lan? Biz hangi kancayı almıştık? Gurza'nın S T elli dokuz muydu?
Sport elli dokuz evet.
E, elli dokuz. on numara kanca. Gayet güzel. on numara derken yani iyi anlamda <laughs> on numara. Yoksa numarası sekizdi galiba.
sekiz aldım.
Evet, evet sekizdi numarası.
Beni de hiç üzmedi şimdiye kadar.
Ha. Makineden inanılmaz memnunum. Şiir gibi makineymiş. Ki Daiwa'yı da sevmem. Açık konuşayım. Ben Shimano'cu adamım.
Daiwa'dan beklenmeyecek bir performans.
Daiwa yap. Beklemiyordum o kadar iyi bir makine Daiwa'dan çıkmaz diyordum. Ha iyiliği neyden, neye göre iyi diyeceğiniz? Balığa sörf yaptırdı lan adam. Bozuk para gibi <laughs> kaydırdı suda hayvanı, düşürdü şurada gitti.
<laughs> Yani kayması beni daha çok mutlu etti.
<laughs>
Hayatımda bir daha yaşayamayacağım bir an yaşattım ona.
Ya. Ha şey diyorum, neyi iyi diyeceğiniz makinenin? Pürüzsüz bir sarımı var. İp çıkışı da hakikaten fişek gibi çıkıyor. Hiçbir yere yani atarken ipin akışını hissedebiliyorsunuz ya. O iyi bir şey. Hoşuma gitti.
Yeah. Bas lan. Bas. Dövüş benden. Gel buraya. Baba tiplere bak.
Hı.
Senin gözünde katarak mı var lan? Bir tuhaf bakıyorsun. İşte böyle de sefa pezevengiyiz arkadaşlar.
Nereyle alakalı?
Ay, düşüyordum. Kahveyi demleye demleye içiyoruz.
Elini kaç bıraktığımızda sana sete taktırıyor. Kıyıya geldiğinde şey yapman lazım. Biraz daha yüksek aksiyon vererek çekmen lazım. Büyükteki gibi çekiyor. Yaklaştığını hissettiğinde şey yapacaksın.
Hiç sarmadan olduğu yerde. Şu an vuruş var. Ha, alamadık. Mecbur boşluğunu alacağız artık. Olduğu yerde. Sarmadan. Yani olduğu yerde sadece aksiyon. Durduk. Birazcık vuruşları dinliyoruz. Baktık bir şey yok. Devam.
Alo.
Devam.
Ya şey
Aldı.
sonra da yok ya şey
Azıcık iyi. O, iyi. Ne o? Çok güzel yırtılması var ha. Oh oh. Oh.
Bunlar beklediğimiz hareketler.
Yırtıl.
var yani.
Ah. Gel buraya.
Ondan sonra
Gel buraya. Oo güzel boy.
nasıl bir izleyek ya?
Oh. Temiz. İsome'nin sapı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün e, bilinmeyen bir merada istavrit yırtıyoruz. Bana buralarda Ajici Enes derler zaten. Bu videoyu Mehmet kardeşime hatıra bırakıyorum. Ölüm var, kalım var. İz, izledikçe beni hatırlasın.
Ölüm bakalım. Koyacağım bunları kanala koyacağım.
Balığı çekme, balığı çekme, balığı çekme. Balığı çekme.
Gel gel.
Yok oğlum gitti o. Hani ne? Kayaya takıldı.
Tutamadın ki abi.
Tuttum, biraz büyük olduğu için çekmedi. Geldik, güzel bir akşam. Çok keyif aldım. Bu akşam az balık olmasına rağmen müthiş keyif aldım. Espriler güzeldi, şakalar güzeldi.
Ben varım abi, normal değil.
Sen, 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 sen bir başkasın ya.
Teşekkür ederim.
Emre, şey, Mehmetçiğim.
Selamünaleyküm. Buradan buradan balık çıkıyormuş.
Aleykümselam.
Bir, bir saniye, bir saniye.
Buradan çıkıyor abi.
Tam tam böyle. Ha, şöyle değil.
Yok yok.
Aşağıdan koysana.
Gel omuzlayayım ben seni, gel.
Selamünaleyküm.
Ne çıkıyor buradan?
Granyoz. Lahos. Bugün midyeye sinarit gelmiş.
Bir şeyler oluyor.
Ya bir şeyler oluyor da beyazı, ı-ı. Beyazına çok şey vuruyor.
Lezzetsiz.
Küçük çipetpetler bunlar. Lezzetsiz.
Lezzetsiz.
Normalde burada altılı yedili bastıra bastıra şak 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 yapar ama. Şuna bak.
Ne oldu? Ufaldı.
Ufalmadı kanka. Beyaza böyle oluyor. ikidir, üçtür hatta böyle. Beyaz takmayacağız arkadaş.
Sen, sen ne takıyorsun abi?
Ben Kendo.
Ney?
Kendo. Bunu böyle aşkla söyleyeceksin.
Ney?
Kendo diyeceksin.
Kendo. Dünyanın en iyi yemi.
Bence dünyanın e, en iyi yemlerinden bir tanesi Kendo. Japonlar şu an harakiri yapıyor. <laughs>
Göstersene yemini.
Bak kardeşim, Kendo Soft L R F silikon modeli yok bunun. Soft L R F silikon diye geçiyor.
Ilık L R F'cilere özel.
Peki o kadar kamçılamadığım halde seninle aynı mesafeye atmamız.
E tamam, kamçıla daha uzat oğlum, ne, ne diyeyim yani.
Niye kamçılayayım ki? Çekiyorsun değil mi bunları? Bunları çek.
Çekiyorum. Bunlar önemli.
Münazara <laughs> yapıyoruz şu an.
Bu iki kamış arasında üç katı ha, biliyorsun değil mi?
Fiyat farkı mı?
Tabi. Bu iki iken o altı.
Önemli olan kimin elinde olduğu.
Ver.
Benim elimdeyken bir silaha dönüşüyor.
Ver. Ver. <laughs> Senin elindeyken bir bok tutabildiği yok, ver.
<laughs>
Işık, <laughs> ışığını kapat.
Oğlum çok çirkin gülüyorum. Boş ver, çıkmasın onlar.
Düşüyordum ha.
Bir gülüşü var. Ne oldu lan?
Ben şöyle kenara çekileyim.
Aha.
Siz bir şey mi attınız? Balık mı?
Hayır, balıktı lan, balıktı balıktı.
O neydi öyle?
Aşağı girdi.
Ha.
Şuraya doğru girdi. Ne olabilir o?
Ben bir şey attın zannettim. Ne o zıp, kefal zıplar lan.
Barakü, barakü de olacak hali yok.
Levrek.
Burada böyle karaçaları tutuyor.
Hadi gidelim. Hem ışık da var. Daha güzel çekim olur.
Bu işi böyle daha fazla tutarsan ama şey katarakt ameliyatımı sen ödersin.
Alamıyor musun abi?
Neyse yeter bu kadar ya. beş dakika. İzler eğlenirsin abi. Dur hadi bunu da çekelim.
Güzel güzel. Bunlar güzel. Bunlar güzel çupetpetler.
İsome'nin sapı ha. Bu da sapı. <laughs>
Kanka gerçekten milimi bile ziyan olmuyor ya.
Yo, mırmır, mırmır yavrusuymuş oğlum ya.
Mırmır lan mırmır. Kat. Çek.
Işık verin ışık.
Her şey dedik hayvana da bir mırmır yavrusu demedik.
Çok güzel. Köksal abi tadına bakacaksın mı? Bakacaksan ananı sikeyim be.
Sal sal çok küçük ya.
Oğlum küçük lan.
Küçük mü?
Bayağı küçük.
Çok küçük ya ufacık.
Bayağı küçük ya.
Bu, buradakiler için tabii biraz şişik ama şeyde
Oğlum tadına baksın diye dedim lan.
Bayağı küçük ya.
limit yani.
Dur.
Şeye dipten mi gezdirdim Enes abi?
Hah.
Yok abi. Üst, normal.